Ülkünün numarası beşin tam katı. Ülkü hangisi bu? Hangi sayıyı almış? A B'yi. beşin tam katı olduğuna göre B ya sıfırdır ya da beştir. Buraya sıfır yazamayacağımıza göre B kesinlikle beştir. B'yi bulduk. B beş. Yazalım şuraya. Devam edelim. Asım'ın numarası üçün tam katı. Asım hangisi? üçüncü sırada. O zaman şunu almış. B C'yi almış. Yani beş. Yani elli bir olabilir, elli dört olabilir, elli yedi olabilir. Yani şimdi buraya bir, dört, yedi. yedi küçük beş diyemeyeceğimize göre o zaman C'yi de yazalım. Ya C nedir? Ya birdir ya dörttür. Gelelim buraya. Şeref'in numarası dördün tam katı. Yani C A. Şimdi e, C A. C ne olabilir? bir olabilir ya da dört olabilir. Şimdi A ne olabilir? A aslında altı, yedi, sekiz, dokuz her şey olabilir. Ama şimdi dördün katı olacağı için on altı olur. Ya da kırk sekiz olur dördün katı olarak. Yani o zaman A içinde ne diyelim? A içinde alacağı değerler altı ile sekiz. C'nin alabileceği değerler bir ile dört. Yani bunu C A diye de şöyle isterseniz yazalım unutmamak için. Şurası on altı, şurası kırk sekiz olabilir. Şimdi buraya bakalım. A çarpı B. B beş kesin ama A altı da olabiliyor, sekiz de olabiliyor. Zaten A çift sayı olmuş oluyor. Bu çift yapar. Şimdi A, B, C. A ile C'nin toplamı ne oluyor? yedi, beş daha on iki. Bu da olmuyor kesinlikle. Şu on iki, on yedi oluyor aslında ama bu olmuyor. Buradan bakalım. Gene e, A'dan C'yi çıkaralım. A'dan C'yi çıkarırsam beş, beş daha on. Bu da olmuyor. Bu oluyor ama gene kontrol edelim. B kare burası yirmi beş. Burası da bura tek, bura çift. O zaman bu ne olur? Tek olur. Kesinlikle dört D seçeneği.